Abdullah İbni Abbas Efendimiz radıyallahu anhuma. Bu sahabi Efendimiz Peygamber Aleyhisselam'ın amcasının çocuğu. Seyyidül Müfessiri. Hem de aynı zamanda çok kallavi bir mücahit bir sahabi. Diyor ki Sahih Müslim'den bu hadis-i şerif. El aynu hakkun. Göz, nazar bu haktır. Şimdi kıymetli dostlar, bilhassa babalar, anneler iyi dinlesin. İnsanlar zannediyor ki babanın, annenin çocuğu üzerine nazarı yok zannediyor. Hayır, böyle bir şey yok. Nazar haktır. Kimin gözünden ne sirayet edecek, ne olacak bilmiyoruz. Ama e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kendisi hastalandı nazardan. Felak ve Nas sureleri nazil oldu. Bismillah. Ve in yekâdu'llezîne keferû leyuzliqûneke bi ebsârihim lemmâ semi'u zikra ve yekulûne innehu lemecnûn. Ayeti kerimesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e yapılan şöyle bakışlarıyla develeri mahvetmeye çalışan bakışlarıyla o insanların çadırlarını, evlerini, e, istirahat ettiği alanları ters çevirmeye çalışan insanlardan bahseden ayeti kerimeler. Demek ki bu bakış, nazar dediğimiz hakikaten e, e, sehmun min sihami iblis. Şeytanın oklarından bir ok. Yani dolayısıyla e, biz ne yapmamız lazım? E, El aynu hakkun. Nazar haktır. Velev kâne şey'un sâbeqel kadere sebekethul ayn. Peygamber aleyhisselam buyuruyor ki eğer şayet kaderi geçecek, ondan yarışacak bir şey olsaydı o da göz değmesi, nazar değmesi olurdu. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz nazarla alakalı bu şekilde bizlere ne yapıyor? Nasihatte bulunuyor. Kıymetli dostlar, biz nazardan uzak olabilmek için ve likulli acayibin sübhanallah. Acayip bir şey gördük. Baktık ki Allah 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 bu nasıl olmuş, nasıl yapmışlar filan. Orayı kıskançlıkla, hasetle, nazar değdirerek değil. Sübhanallah ya Rabbi seni tesbih ediyorum. Bak bizim lisanlarımız ne kadar güzel aslında. Mesela e, biz sıkıntıya düştük, tasalandık, üzüldük. Ne diyeceğiz? Değil mi? La havle ve la kuvvete illa billah diyeceğiz, değil mi? Masiyet geldi, bir ölüm geldi, bir felaket geldi, istenmeyen bir olayla karşılaştık. Ne diyeceğiz? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Müslümanın lisanı çok güzel olacak. Çok güzel bir çocuk gördük. Nur topu diyoruz ya. Maşallah. Ve la havle ve la kuvvete illa billah. Bakınız mesela bununla alakalı çok güzel bir hadis-i şerif ben almıştım. Şimdi o hadis-i şerifi ben size okuyayım.
Vakitten sıkıntımız var mı?
Okuyalım hocam.
Neyi okuyalım?
Hadis-i şerifleri üç tane kaldı dediniz ya.
Tamam. Tamam, tamam. Başkanım sen dedim, ben bu işi bitirdim Allah'ın izniyle. Şimdi Süneyn Nesai'den bu hadis-i şerif. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyor ki: İzâ ra'a ahadukum min nefsihi ev malihi ev min ahihi ma yu'cibuhu felyed'u lehu bil bereke fe innel ayne hakkun. Şimdi nazar haktır. Zaten bunu biz hepimiz biliyoruz. Göz değmesi diyoruz biz. Göz ile insanlara nazar etmek. Ama diyor ki sizden biriniz birisine baktığı zaman, malına baktığı zaman, kardeşine baktığı zaman, ona baktığında acayibine giden bir şey varsa, mesela kıza baktınız çok güzel, adama baktınız çok yakışıklı, çocuğa baktınız nur topu gibi, el ayağı düzgün veyahut da zeka seviyesi çok güzel, ilmi seviyesi çok güzel, değil mi?
Başla. Başla.
Bunlara baktınız. Böyle olduğu zaman ne yapacaksınız? فَلْيَدْعُ لَهُ بِالْبَرَكَةِ. Onlara bereketiyle dua edeceksiniz. Ne yapacaksınız? Bereketi için dua edeceksiniz.
Allah.
Allah senin nur, nurlandırsın. Allah senin ilmini, feyzini, bereketini artırsın.
Amin.
Allah senin malını, mülkünü, servetini helalinden bol bereketli eylesin.
Amin.
Bunlar nedir? Duadır. Peygamber aleyhisselam bunu tavsiye ediyor. Ama siz kalkıp bu tavsiyeye karşın onlara nazar ettiğiniz zaman hmm, tüh be, canı çıkasıca. Veyahut da tüh be, şu adama bak ya. Şu ailede işte mesela adam kardeşine nazar ediyor.
Allah.
Onun ailesi diyelim çoluğu çocuğu, yaşantısı biraz daha güzel. O güzelliğini hazmedemiyor. Kıskançlığından, hasedinden, fesadından ne yapıyor? Nazar ediyor.
Doğru.
Bu nazarın bir ikinci versiyonu da artık daha işi büyütüyor. Nazar onu kurtarmayınca neye gidiyor? Büyüye. Anlatabildim mi? Allah muhafaza. O zaman daha çok sıkıntının içerisine kendisini atmış oluyor kıymetli müminler. Değerli cemaatimiz, dedim ya İmam-ı Suyuti Rahimehullah'ın Durrul Mensur diye tefsiri var. Orada demin zikredilen dersimizdeki ayeti kerimedeki maşa Allah la kuvvete illa billah'da diyor ki o tefsirde bir mümin nazardan korunmak için, bakınız bu çok önemli, bugünün duası bereketi, nazardan korunmak için maşa Allah la havle ve la kuvvete illa billah derse Allah ona nazarı isabet ettirmez.
Anlaşıldı mı? Yani dolayısıyla biz dualarımızın içerisinde çok zor bir şey değil. Maşallah la havle ve la kuvvete illa billah.
Hocam bunu bakan mı diyecek?
Bakan diyecek, karşı tarafa sirayet ettirmeyecek, yine kendisi okuyacak, kendisine de sirayet etmeyecek. Bazen bazı hisse, alacağımız hisselerde çift taraflı bereket vardır. Bu çift taraflı bereketlerden bir tanesidir. Hem karşı tarafa nazar etmeyeceksin, dua etmiş olacaksın. Bir de şükürde nasıldır? Şükürde çift taraflıdır. İşte kaydun ni'me, e, nimeti kayıt altına alıyorsunuz. Elhamdülillah ya Rabbi sana şükürler olsun diyorsun. Mevla diyor ki kulum sana gelecek Allah'ın sana vereceği nimetleri, gelecektekilerini kayıt altına aldın. Onlar gelecek sana, şükrettin. Le ezidennekum, artıracağım. Bir de var olan mevcut nimetleri de Allah muhafaza altında tutuyor. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla bu kabilden olaylara bakmak lazım kıymetli müminler. Şu benim de sıkça okuduğum E'udu bi kelimatillahi tammati duası vardır. Ama burada ben hadis-i şerifi nakledeceğim. Sünen-i Tirmizi'den. Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendimiz, Peygamber Aleyhisselam'ın reyhane dediğimiz cennet reyhanları, cennet çiçekleri, torunları, bunlara U'idukuma bi kelimatillahi tammati min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lammetin hadis-i şerifi var Sünen-i Tirmizi'den. Peygamber Aleyhisselam diyor ki ben Allah'ım senin o ismi azamın, güzel isimlerin, se- seni ben e, sena ettiğim, övgü ettiğim Allah'ımızın nice güzel isimlerle biz ne yapıyoruz? Sena ediyoruz. Bunlarla sana sığınıyorum şu iki torunum hakkında. Neden? Şeytandan. Daha neden? Göz değmesinden. Daha neden? Bu insanların nazar verip de hasetçinin haset etmesi, kötülükler, kötü hasletlerin hepsinden Allah'ım bu iki torunum hakkında sana sığınıyorum diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte. Son olarak dersimin başında zikretmiş olduğum hadis-i şerifi naklederek bitirmiş olayım. Sahih-i Müslim'de de var bu hadis-i şerif, Sahih Buhari'de var. Ben Sahih Buhari'den nakledeyim. Enes Efendimiz hadis-i şerifi naklediyor bizlere, ravisi. Buyuruyor ki Peygamber aleyhisselam, La tebâgadu, birbirinize buğz etmeyiniz. Yani birbirinize karşı sevgiyle, saygıyla, muhabbetli olunuz. Dört tane haslet vardır.
Buyuruyor ki Peygamber Aleyhisselam, El hubbu lillah, Allah için sevmek bir haslettir. Vel buğdu lillah, Allah için kızmak, buğz etmek de bir haslettir. Ve a'ta lillah, Allah için vermek bir haslettir. Ve mena'a lillah, Allah için mani olmak da bir haslettir. Ama bunlar ne için? Hep Allah için. Böyle bu dört hasleti kim kendisinde barındırırsa fakat istekmelel iman buyuruyor. İmanı hakiki manada, gerçek manada kamil olmuştur diyor. Bazen e, biz Arapça ilminde e, eğer mazi sırasında gelen bir kelime üzerine kat geldiği zaman tahkik ifade eder. Bu, bu iş oldu bitti. Yani sen Allah için seviyor, Allah için kızıyor, Allah için veriyor, Allah için engel oluyorsan, bu dört tane hasleti Allah için yapabiliyorsan sen hakiki manada, gerçek manada kamil mümin oldun demektir. Tescilli. Hani bazen oluyor ya müseccel, tescillenmiş. Bu hadis-i şerifte de Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz la tebâgazu, birbirinize kızmayın, buğz etmeyin. Ve la tehasedu, haset etmeyin. Hasetçi olmayın. Ne yapın? Maşallah deyin. La kuvvete illa billah deyin. Allah'ım ona verdin. Daha fazlasını ver Allah'ım. Onun malını bereketlendir Allah'ım. İlmini ziyadeleştir Allah'ım. Onun huzurunu daha güzel eyle Allah'ım. Değil mi? Ondan sonra e, Peygamber aleyhissalatü vesselam ve la tedâberu. Birbirinize sırt dönmeyin. Ve kûnû ibâdallâhi ihvâna. Siz Allah'ın kullarısınız. Ey Allah'ın kulları, birbirinize kardeş olun. El müslimu ehul müslim. Müslüman Müslümanın kardeşidir buyuruyor hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli müminler, Rabbimiz bu ayeti kerimelerden ve hadis-i şeriflerden müstefid olanlardan eylesin. Hayatımıza aksettirmeyi, yaşantımıza koymayı ilk önce bu ayat-ı beyinat ile, ahadis-i şerif ile, sünnet-i seniyye ittiba ederek çok güzel bir şekilde salih müminlerden olmayı Rabbim cümlemize ikram eylesin. Cenneti ve cemaliyle Mevlam her birerlerimizi müşerref eylesin. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, ahfadımızı hayırlı bereketli eylesin. Okuyan talebelerimizi, okutan hoca efendileri, yardım eden ashab-ı hayratı hem dünya hem ahiret saadeti onlara ikram eylesin. Ahirete irtihal eden nice büyüklerimiz var. Sizlerin büyükleri var, bizlerin büyükleri var. Bugün rahmeti rahmana tevdi eylemiş olduğumuz nice mümin kardeşlerimiz var. Rabbim hepsine rahmet, merhamet, mağfiret eylesin. Allah rızası için cümle geçmişlerimizin ruhları için el.